Evet, şimdi Lamborghini'mizi alacağız. Ay yanlış yere girdim ya, o kadar heyecanlandım ki. Ay elim ayağım titriyor arkadaşlar. Lambomuzu alacağız, lambomuz. Dur. Oğlum çok heyecanlıyım. Şu anda alıyorum. Bastım ve... Oha. Dur. Al şunu. Oha. Dur. Bunu da ekran görüntüsü alacağım. Oğlum çok iyi. İleri. Oha. Arkadaşlar oha. Dur bunu da alalım. Hadi. Bunu da alalım lan. Tamam, şu zaten bizde var. Oha arkadaşlar.